Hepinize merhaba ben ee, Bad Ice Cream adlı bir oyun oynuyoruz. Neşeli dondurmalar diyorlar Türkçesine ama adı Bad Ice Cream, yanında Batıkan var.
Merhaba arkadaşlar, ben ben Batıkan.
Evet, bu Batıkan.
Kanalımın kanalımın linkini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz.
Açıklama kısmında. Evet, e, yan arkadaş kanalımız o. E, altıncı sınıfların özellikle o kanalındaki ilk videoyu izlemesini tavsiye ederim. Çünkü şey, bak sana ne kadar
Casper Nirvana N dört yüz on inceleme ve detaylı inceleme videoları var.
daha dede <gasps> Fuck sake.
Ayrıca G T A Vice City videoları da.
Adam üh diye çıktı. O hareketi yapmak istemiyorum.
Allah! Anam!
Ama fişane.
Ya.
onuncu levelden başladık. Önceden bir video çektik ama ve lakin facecam yüzde elli ve anayın benden niye başlıyor?
Çünkü sen <laughs> hayvansın.
Cenabetim ya, tövbe tövbe. Vallahi bak bunlar sıkıştığı zaman anlıyorlar böyle. Wiggle wiggle.
Şuraya bir yol açayım da.
Aa, aşağıdalar.
Ana!
Gölgelerden çıkıyorlar. Au shit motherfucker.
Adamlar aşağıda niye orayı kırdı?
Kanka adamlar bırak dalsın.
Lan Allah!
<laughs> Sen beni önceki videoda
<laughs> En azından ölmedim.
Fuck off.
Ah, öl şimdi.
Aferin. Oha! What the hell?
<laughs>
Oh fuck sake. Neden bir dakika ya?
Böyle olur. Öyle olmaz, böyle olur canım.
Lan sen beni kaç kere trolledin?
Troll değil oğlum, meslek bu.
Evet.
<laughs>
Adam altından orta parmak.
Aha, this my shit. <laughs>
All the girls of this my shit. Adamların biri bir dalacak. Alttan orta parmak.
Hiçbir şey olmaz. Şu buzları kırmadıkları sürece hiç sıkıntı yok.
Alttan orta. Kanka buradan çıkacak. Surprise motherfucker.
Ben arada çileklerden de kaçıyorum. <laughs> Hareket eden her şeyden kaçarım.
Kanka niye oraya kapamadın? Where is ama? All the girls have shit like this. All the girls have shit.
Şilli. Haydi de şilli. <laughs> Oğlum sıkıştım, bir de gözümü.
Ne oldu?
En azından hala yaşıyorum.
Ama senin
<laughs> Oğlum.
kavruluğundan.
Heh, buradan gittiler.
Daldı daldı daldı. Biri girdi ama. <laughs> Biri girdi, biri daldı. Biri yine aynı yerden çıkıyor. Birazcık yakınlaşayım da şöyle. One minute. Tamam. Yani Batıkan.
Niye böyle bir şey yapmama izin verdin? Çilek çilekleri yakalamaya çalışıyor yalnız.
Ya niye benim burada başlıyor bu?
Oğlum gel değiştirelim o zaman ya.
Aa! Baba.
Yani böyle ağlayacaksan Sinan.
Baba.
Oba makarna. Şuradan daldı daldı go. Go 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 go. Let's go. İkisi de aynı yerden çıktı. İkisi de olduğu yer. Kanka bekle, o sıkıştın onlar orada. Ben ölecek şimdi, öleceksin. <laughs>
Kanka şurayı açık bırakmamız lazım. Orayı hiç kimseye sokmamız lazım çünkü.
Kanka kapanacak orası. Biraz sonra bunlar dalacaklar. Bak biri bir gavur daldı. Nereden çıkacak? Şuradan çıkacak biri.
Aha oradan çıkacak.
Ee, o gavurdun da dalmasını bekliyoruz. Arada dal artık Allah'ın belası. Oha adam buga mı girdi? Heh daldı.
Kanka bence burada bir yaşam kuralım.
Go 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 go. Ah fucking.
Niye orada daha fazla çıkıyor ya?
Fuck sake. Oha ebesi nika. Nika yani. Nika değil nika.
Ne kadar güzel.
Dalsınlar, bekle bekle dalsınlar.
Dalsınlar da ölelim değil mi? Sen çek onları şuraya, ben buradan hallederim.
Biri daldı. Nereden çıkacak? Of.
Oh my shit.
Oradan dalıp oradan çıkmak beyin ister. Bir dakika.
Be beyler be...
Get wrecked. Aha ikisi de daldı. Go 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 go. Lan ne oldu?
Has.
Lan ne oldu orada? Adam yoktu. Ya Batıkan ya, ben hep ölüyorum ya. Acı çekiyorum.
Depresyondayım.
Dayım.
<laughs> Unutuldum. <laughs>
Ölüsüldüm. Aldatılamadım.
Çünkü sevgi.
Kanka onlar bu tarafa kamlıyorlar.
Bu arada bugün on dört Şubat.
Evet.
Lanet olası bir gün. <laughs> Çünkü manitamız yok.
Evet. Twerk ya biz, biz Batıkan'la twerk yapıyoruz her gece.
<laughs>
<laughs> Sevgililer günü ya twerk. Aha oha ebesi nikah bu kanka nikah.
Seni kurtarıyorum hala konuşuyorsun.
Kanka bak şimdi. Anayın gözü. Aferin size.
<laughs> Aferin bize.
Aferin. Bakın da hoba. Herkül gibi maşallah.
Maşallah.
Hayali gerizekalı. Fuck off.
Amca bir yardım eder misin?
Fuck off. Ne oldu? Kanka sen diğer tarafı topla. Bir tane şurada var. Adam is coming.
Adam is coming.
Ne oldu?
Neredeler? Neredeler? Aha orada.
Aşağıda.
Al işte.
Aferin bize ya.
Aferin bize. Şurayı.
Get wrecked. Tamam.
<laughs>
Bunu kabul ediyorum. Aha bu go go.
Ya çok güzel ama ya. Hepsini bir anda almak
Ana ben mavi değil mi?
maviydi.
Ay mavi.
<laughs> Beyazı mavi diye kabul eden Sinan.
Bunlar teleport atıyor. Kanka ben görmüyorum kendimi ha.
Yalnız ben bu bölümü çok sevdim.
Go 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 go. Bunlar teleport atıyorlar.
Oraya gitme, oraya gitme. Bak görürsün şimdi. Adam buradaymış lan.
Kanka ben orayı tıkladım.
Bunun özelliği ne?
Kanka hep seni takip ediyor ve hızlı.
He, şey yemiyor yani, fake.
Yok.
Ne ki?
Fake. Gel bakalım. Tıkadık kanka onu oraya. Niye? Ha, okey. Kanka orayı kapa.
Sinan dikkat et. Sinan dikkat et.
Kanka orayı niye kapa? Tamam.
Kapadım işte oğlum aynı.
Tamam. Gel gel. Altın aklımı unutma. Çok hızlı geçiyor lan zaman. Aha.
elli üç saniyede yapmışlar.
Bunlar ne biliyor musun?
Bunlar ne bilmiyorum.
Uçuyor.
Ama kötü bir şey değil mi?
Uçuyor. O kadar da değil yani. Yön veriyorlar buzlara.
Hadi ya.
Allah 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 Allah.
İşimize de yarayabilir de sen niye oraya <laughs> öyle bir şey yaptın?
Yani bot da çıkabilir.
Bilemiyorum.
Yani bot da çıkabiliyor yani böyle. Böyle. <laughs>
Sinan Allah be. Oğlum seni takip etmeyecek miydi o ya?
Ya bak gavura bak gavura. Oh shit. Aa! Ha tamam neyse orayı kapadı.
Oğlum buraya attın aşağı gitti lan.
<laughs> Kanka yönlendirici.
Ha doğru. İşimize de yarayabilir ama.
Selamun aleyküm hayırlı işler. Yani evet bazen. Bazen istemeden kendini koruyabiliyorsun.
Oo daha iki tane var ya. İki meyve daha toplayacaksın sen.
Meyve. Meyve.
Oğlum meyve mi meyve mi? Lütfen bunu.
Oha böyle tur attı.
Oğlum onlar mı atıyor biz mi atıyoruz lan?
What? Bir, yani biri şuradaymış.
Meyve mi meyve mi? Bunu yorum atarsanız çok sevinirim.
Kanka meyve.
Ben, ben, bence meyve.
Meyve zaten. <laughs> Kanka hiç mi Türkçen yok ya? Sorsan okul üçüncüsü mü dördüncüsü mü ne?
Öyle zaten.
Potato.
<laughs> Korktum lan ya.
Tamam anne. <laughs> Annemi konuşturduk.
<laughs> O ne öyle?
Bir dakika arkadaşlar ben videoyu durdurayım.
American Horror Story.
Tamam döndüm. Ah, the girls be shit like this.
Niye böyle şeyler yapıyorsun acaba?
This my shit. This my shit.
Oğlum hakikaten işimize yarıyor bu adam ha. Her bölüm gelsin bu. Kaç dakika oldu?
sekiz dakika.
Oo.
Siz onları kırarken.
Adamlar hani öyle bir seviyeye gelmişler ki kendilerine güvenle buza kafa atıyorlar.
Evet.
Adamlar başarıyor.
Benim babam buza kafa atıyor.
Özgüvenin şeyi.
<laughs>
Recep İvedik'in babası var ya. Benim babama <laughs> hayvanat bahçesinde muz verdiler. <laughs> Orangutan diye. Allah'ım ya.
Tek başına bitiriyor.
Kanka.
Çılgın Sinan coşturuyor.
Hani bayan ya.
He.
D niye ya, yan değil? Hani bayan D düz mü? <laughs> Kapatıyoruz.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Ah!
Niye? E ben neredeyim?
Ekrana baktım.
Ha, bu ne?
<laughs>
Ya oğlum ben farkında değilim. Hala senin oyun devam ediyor.
Ben de buraya bakarken. <laughs>
Hala oyun devam ediyor sanıyorum.
Zaten ne diyor?
Hayır, az önceki var ya.
Patatopa. Patatopa. Oh fuck off. beş metre öte, öteden ökeden.
Peki.
Burası çok güzel kanka ya.
Yok ya.
Çok uzun sürecek burası.
Bence de. Ama bir meyve var.
Ama acı çekiyorsun, böyle aralarına alıyorlar. Batıkan odaklandı. Çılgın Batıkan coşturuyor ve Batıkan kafa atıyor. Bir headshot oldu kanka meyve. Kanka bak, meyveleri dondurursan rahatlarsın böyle. Bir boşluk bulduğun zaman meyveleri bak mesela şuradan tut.
Meyveleri donduruyor da sonra farkında olmuyor. Aha <laughs> çok yaşa.
Ay ay şunu ye şunu ye şunu ye. Oba. Sevgilimden ayrılıvar.
Biraz fantezi olacak ama. Adam öpüyordu lan. <laughs> Kırmızı dudaklarıyla.
Canım canım <laughs> çılgın dudaklı.
Beni mi takip ediyorsunuz?
Kanka şunu şey yap.
<laughs>
<laughs> Dondur.
Bu ne oğlum ya? Mafya babasını korur gibi <laughs> geziyorlar.
Kanka aşağı iniyor. Ya işte sığır ya sığır ya.
Dur dur. Tamam.
Bekle şu şuradan go'larsa.
O oraya insin.
Trencilik oynayın.
Onun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Şuraya kır. Selamünaleyküm hayırlı işler. Dokuz tane one tane kaldı. Evet one tane.
Kanka.
Kanka şuraya. İki taneymiş.
İki tane mi?
Evet burada şey mafya babasını bırak sen şey cumhurbaşkanını korur gibi koruyorlar. Kıracaksın oradan.
Oğlum alt tarafı me- meyve lan. Bırakın. Meyvelerin özgürlüğü.
Oh fuck up. Sığır. Olsun topla. <laughs> Şuraya bak abi.
Sığır life. <laughs>
Sığır life. Selamünaleyküm hayırlı işler. Dokuz tane cilveler. Ben hangisiyim bilemem.
Kanka adamları dondur, tamam mı? Hepsini teke düşürelim.
Güzel.
Siz orada durun beyler. Tavla atın tavla hadi.
Siz Tavla var mı sende? Abi just kills. Find the giant.
Kanka seni öyle bir korudum ki.
Helal olsun.
Helal olsun.
Olsun.
Adam bana değmiyor, üflüyor, ölüyorum ya.
Kanka böyle oynanıyor ya.
Bir ara Plug and Play oynayalım.
Plug and play. Paralı.
Plug and Play. Biliyor musun?
Kanka oyun böyle oynanıyor. Böyle adamların arkasından arkasından mafya babasını kesermişçesine.
Aman.
Bir tane mi kaldı? Bir tane kaldıysa o tehlikeye girecektim. Ya!
Ya.
Ya!
Uf yeman. <laughs>
Motherfucker.
Campfires direkt G G.
Bunlar kime şekil yapıyorsunuz?
Bak şimdi kanka campfire.
Şu ateşte eriyoruz değil mi biz?
Bak campfire'ı söndürebiliyorsun ama. Oha, armuta bak.
Vay böyle armut mu olur lan?
Oha, not escape.
Dört çizgili Adidas.
Oha. Buza vurmuyorlar. Ay buzda donmuyorlar.
<laughs> Nasıl ya?
Bak şimdi hoba.
Çürük la bunlar.
Kanka sıkıştıracağım bunları. Kanka oraya geliyorlar. Oo, ya patata.
Bunlar özelliği ne bu şeylerin?
Takip ediyorlar ama yavaşlar. Sığır gibi.
Yok lan bayağı hızlılar.
Armut orada.
Yalnız şu buzu kuru, kururken ki ses çok hoşuma gidiyor.
Ya abi adamlara bak. Evet dondular hele.
Siz adam mısınız? <laughs>
Aferin bize. Aferin bize.
Aferin bize. Ölünce bırakacağız.
Evet.
Video oldu on dakika.
on iki dakika. Uf uf çok pro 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 plays hareketler. Anam Batıkan ekranıma gel çabuk.
Domuz kardeşler lütfen <laughs> tecavüz etmeyin.
Domuz musunuz? <laughs> Tecavüz yasaklandı.
İnsancıl davranın.
Evet, domuza insancıl demek. Aslında ben domuzlar bence çok tatlılar.
Bence de. Adam çok tasarruf yapıyor. <laughs> Havuç bak, havuç veriyorsun doğduğunda sıçıyor yiyor, sıçıyor yiyor.
Yani adam ne bulursa yiyor. Yani. Yok kanka bok yemiyor o.
Ömrü, ömrü böyle devam ediyor bak.
Yok kanka öyle değil. Birazcık öküzler ama olsun. Olsun, ben domuzları severim.
Bence çok güzeller.
Bak kirli olmadıkları ve salyalı olmadıkları sürece tatlılar ve Batıkan ölmüş.
Oğlum,
Ne olsun şimdi konumuz domuz.
yeni biliyoruz.
Evet. Invisible blocks bunlar.
Bu zürafa mı ne bu yani? Amacı ne bunun?
Kanka invisible blocklardan bu <gasps> fuck off.
Kırılmıyor mu?
Kırılmıyor değil. O geçebiliyor, biz geçemiyoruz.
Lanet olsun adam.
Hapşırıyoruz. Bak hapşırayım mı? Bak dur dur hapşırıyorum bak hapşıracağım. Hapşı. Buz hapşırıyorum evet. Abi kıramıyoruz yalnız.
Biz niye geçemiyoruz ya? Abi
Ben, ben çekiyorum. Gel kır onu. Geç oraya.
adamın içinden buz geçiyor ama bak. Buzların içinden de geçiyor bu.
Kanka. Ah fuck off.
Bir tane mi? Kapa videoyu kapa.
Aynen gel. Neyse teşekkür ederim arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Aşağıdan Batıkan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.